Şimdi biz bazen bazı dirençlerin seri mi paralel mi olduğunu göremiyoruz. Bundan önceki dersimizde baktığımızda net bir şekilde belliydi seriler, paraleller. E burada bakıyorum şimdi bu buna seri mi? Acaba buraya paralel mi? Hangisi birbirine net bir şekilde bir şey yok. O zaman harflendirme metodu uyguluyoruz arkadaşlar. Bundan diğer derste de bahsetmiştim. Şimdi daha detaylı, teferruatlı bir şekilde analiz edeceğiz. Önüne bir devre elemanı çıkana kadar harfi götüreceğiz. Kural bu. Ampermetre geçerse, çıkarsa üstünden geçirip karşı tarafa geçiriyoruz. Akım geçtiği için çünkü. Ama diğer devre elemanlarında üstünden geçirme olayı yok. Harf devre elemanının önüne geldiği anda duruyor, kalıyor. Şimdi bir çözüm yaparak bunu gösterelim. K harfinden başlıyoruz. Biz K ve L arasındaki eşdeğer direnci bulacağız. K'dan çıktı geldi şuraya. Hatta şöyle çizelim bak. Burası K. Çıktı geldi. Burası K. Devam ettiriyoruz bak. İletken tel üstünde ne kadar nokta varsa oradan gider yani. Sorun değil. Buraya da geldi K. K'nın gideceği başka yol kaldı mı? Yok. Önüne direnç engelleri çıktı değil mi arkadaşlar? Götürmüyoruz o zaman. Geldik L'ye. L geldi, burasını yaptı L. Şurayı yaptı L. L'nin gideceği başka yol var mı? Yok. Kural iki. Dirençler harf arasında kalacak. Harf arasında kalması için kafadan bir harf yazabiliriz. Sorun değil. O zaman biz bu noktaya bir M harfi diyebiliriz. M geldi. Burayı yaptı M. Geldi. Buraya da geldi. M'nin gideceği de başka yol kalmadı. Bütün dirençler harf arasında kaldı mı? Kaldı. O zaman artık yeni devremizi çiziyoruz arkadaşlar. Harflerimizi sırayla yazıyoruz. Hangi direnç arasını buluyoruz biz? K ile L arasını. K ve L'yi en başa yazıyoruz. Ortaya hangi harfi koyduk? M harfini koyduk. Renklerden de anlaşılacağı üzere K'dan M'ye, M'den L'ye geçişleri buraya çizeceğiz. Nasıl çiziyoruz? Şimdi turuncuyla çizdim K'yı. Turuncudan ya da işte sarıdan kırmızıya geçişleri kontrol ediyoruz arkadaşlar. K'dan M'ye geçişleri yazalım. Yazdıklarımızın üstünü de çizelim de unutmayalım. Belki bir daha yazarız diye. K ve M arasında dört ohmluk bir direnç var. Getirip bunu buraya koyuyorum. K ile M arası oldu bak. E, K ile M arasında bir dört ohm daha var şurada. E, bunu nasıl yazacağız? Bunu getirip şu yanına koyamazsınız. Yani şuraya bir dört ohm yazsanız olmaz. E buraya yazamazsınız. E ne yapacağız? Mecburen bunu alta koyuyoruz. Bak K ve M'yi uzattım. Bir dört daha koydum bak. Bu da K M arası oldu değil mi? K ve M'nin arası, dikkatli olun. K M arasında bir tane var. Aynı mantıkla getirip altına koydum.
Bunu da. Bura bitti. Geldik M ve L arasına. Şimdi M ve L arası nerede? Kırmızıdan maviye geç bak. Yan taraf hemen. O zaman M'den L'ye geçiş için bunu rahatlıkla çizebiliriz. M'den L'ye üç. Dikkat edin değerinde yazıyorum. M'den L'ye bu da. Bu da bitti. En son ne kaldı elimizde? K ve L. Sarıdan laciverte maviye geçiş yapacağız. Şunu çiziyoruz o zaman. K burada, L burada. Dikkat edelim. Burası kaçmış? on iki. Karışmaz. Peki işleme devam ediyoruz şimdi. Önce paraleli çözeceğiz. Değil mi arkadaşlar? Önce en karışık kısmı çözeceğiz. Sonra yanındakiyle seri yapacağız. En sondaki dış devrede birbirine paralel zaten. Çözümleyelim. dört ile dördü çözdük. Kaç çıktı? Çarptık on altı, topladık sekiz. on altı bölü sekiz iki. Devre nasıl oldu? Şuraya bir tane daha çizelim bunu arkadaşlar. Devremiz şöyle bir şey oldu. Şöyle yapalım biraz. Üst kat iki. Alt katında bir iki daha var. Yanında bir üç var. En dışta da on iki var. Bu bu şekilde. Peki devam ediyoruz. iki ile ikiyi yaptık. Çarptık dört. Topladık dört. dört bölü dört bir. Devreyi açıkça çiziyorum ki hani güzel anlayalım. Yoksa ilerleyen zamanlarda siz direkt devrenin üstünden çat çat yapacaksınız zaten. bir oldu değil mi? Devrede bir bir var. biri bulduk. E yanında bir tane üç vardı. E onun altında on iki var. Artık bitirdik. üç ile bir nasıl bir devre? Seri değil mi? Topladık dört oldu. E alt katta kaç var? on iki. on iki ile dördü yapıyoruz. Çarptık kırk sekiz. Topladık on altı. kırk sekiz bölü on altı üç ohm. Demek ki tüm bu devrenin direnci, eşdeğer direnci kaç ohmmuş? üç ohm. Detaylı bir şekilde yaptım. İlerleyen zamanlarda daha pratik bir şekilde çözüme geçeceğiz arkadaşlar. Böyle bir devrede de gördüğünüz gibi paraleli seriyi fark edemiyoruz. O yüzden hemen harflendirme metoduna geçiyoruz arkadaşlar. K'dan yola çıkartıyoruz. K, K. Yani K'nın gidecek başka bir yeri kaldı mı? Hayır. L'yi kontrol ediyoruz. Bak L çıktı geldi. L çıktı geldi. Sonra da M'yi kontrol ediyoruz. Buraya da M diyelim. Çünkü başka harfimiz kalmadı. Dirençler de harf arasında kalacak. O zaman buraya da M diyoruz.
Buraya da M. Siz de soru bankanızda soru çözerken zorlandığınız sorularda renkli kalemler kullanırsanız hangi renkten hangi renge geçiş olduğunu gayet güzel bir şekilde görürsünüz. Bak benim gibi. Burada ben K dedim değil mi? Sarı kullandım. Daha sonra en dıştaki direncim şey harfim L idi. K L arasını bulmaya çalışıyorum. Ortaya da M dedim bak. Şimdi buradan yola çıkarak hareket ediyoruz. Sarıdan kırmızıya geçişleri kontrol ediyoruz. altı değil mi? Hemen çiziyorum arkadaşlar bak. Burası altı. K'dan M'ye. E, K'dan M'ye bir altı daha var. Az önce olduğu gibi bir tane daha altına çiziyorum. Bitti. Sarıdan kırmızıya başka geçiş yok. Kırmızıdan maviye geçiş var dikkat ederseniz bir altı. O zaman getirin buraya bir altı daha koyun. Bu da L'ye geçişler. Kırmızıdan maviye bir geçiş daha var. O zaman bunu da şöyle yazmam lazım. Yine kırmızı mavi arası oldu bak altı. Buna dikkat edin, devreyi nasıl çizdiğimi iyi görün. En dış aralığa da sarıdan maviye geçiş. Bak sarıdan maviye indirdiniz. Bir altı da oraya koydunuz. Devrenin hepsi altı zaten. Artık devreyi çözmek çocuk oyuncağı. Bu devre bu devre haline geldi. Sağ taraftaki devre. Hepsinin paralel seri olduğunu bu şekilde sorsa çok kolay oluyor değil mi? Soru hani net bir şekilde görüyorsun. Ama biraz karıştırarak sizi yormak istiyorlar ama siz yorulmadan devam edeceksiniz. altı ile altıyı yapıyoruz. Çarptık otuz altı. Topladık on iki. otuz altı bölü on iki üç. E yan tarafta aynısı. O zaman burada üç. Elimizdeki devre nasıl oldu? üç. Yanda da bir üç var. Altta da bir altı var. Bu devre ne hale geldi? üç. üç daha burası altı oldu değil mi? Dikkat edelim. Üstte altı yazıyoruz o zaman. Alta bir altı daha koyuyoruz. altı ile altıyı az önce yine yapmıştık zaten. otuz altı bölü on ikiden devrenin toplam eşdeğer direnci kaç olmuş? üç olmuş diyoruz. Şöyle bir devre kontrolü yapalım. K'dan yola çıkarttık. Geldi K. Devam ediyor. İletken üstünde devam ettirin arkadaşlar. Gittiği yere kadar. K bitti bak. Gideceği yeri yok. E gelin L'yi kontrol edin bir de. L. İletken üstünde devam ettiriyorum. L'nin gideceği de başka yeri yok. Ve üçüncü bir harf eklemeye gerek de yok. Çünkü niye? Bütün dirençler harf, aralı-, harf aralığında kaldı. O zaman L'den K'ya geçişimiz var. K'dan L'ye dikkat ederseniz burada altı ohmluk bir geçiş var. Bunu yazdım. Daha sonra L'den K'ya demek yine K'dan L'ye demek. Değişen bir şey yok. Bir üç var.
K'dan L'ye yine bir iki var. Gördüğünüz gibi hepsi yan yana olmasına rağmen, yan yana durmasına rağmen meğerse alt altalarmış araya koydukları iletkenlerle. altı ile üçü üst kattan yaptık. Çarptık on sekiz, topladık dokuz, on sekiz bölü dokuz iki. Üst katta ikimiz var. Alt kattaki şu ikiyi de unutmayın. Dikkat edin en son. iki ile ikiyi çarptık dört, topladık dört, dört bölü dört bir on. Devrenin eşdeğer direncini kaç bulduk? bir. Bu kadar. Bir devreye bakıp da endişeye kapılmayın. Yani karışıkmış, zormuş. Bir yapmaya çalışın yani. Öncelikli olarak bu önemlidir. E, pes etmeyin yani. Çözümlemeye başlıyorum. K ve L arasını soruyor bize. Şimdi K'nın gidiş yollarını hemen başlatıyorum. Çünkü kimin seri, kimin paralel olduğunu göremiyorum. Daha sonra L'yi devam ettiriyorum. Bu da buradan geldi. Ve şimdi bir harf koymam lazım benim buraya. M harfi koyacağım. Ortaya bir M diyelim. Şurası tam bir M olsun. Burası M oldu dikkat ederseniz. Daha sonra sadece ortaya koyarsınız. Yani böyle de çizmezsiniz. Ben teferruatlı bir şekilde izah ediyorum ki güzel anlaşılsın. Yolundan devam ediyor. Gördüğünüz gibi M'yi de bitirdik. Ama bütün dirençler harf arasında kalmadı gördüğünüz gibi. O zaman biz bir harf daha vereceğiz. Buraya da N diyelim. Burası geldi. N oldu. Alta geldi. N oldu. Bütün devreyi hallettik. Bakın dikkat edin. Ama dörtten fazla oluyorsa artık beş harf, altı harf oluyorsa o zaman bir kontrol edin. Sıkıntı vardır. Çünkü beş altı harf olduğu zaman problem yaşama ihtimalimiz yüksek. Yazıyoruz şimdi K ve en dış aralığımızda ne bizim? L. Peki ortaya hangi harfleri yazdık? N ve M'yi yazdık değil mi? K'dan N'ye de geçişleri var. N'den de M'ye geçişleri var. Şimdi bu harfleri birbirleriyle bütünleştireceğiz. Bakalım kontrol ediyoruz şimdi. K'dan N'ye otuz. Hemen çizdiniz. K ve N arası bak. Bitti. Bunu unutmayalım. K, N bitti. O zaman K'dan, e, N'den M'ye geçiş var. Dikkat edersen yan yana gidenleri takip etmemizde yarar var. yirmi. N'den M'ye bir geçiş daha var. O zaman bir alta daha yirmiyi koydunuz. Bak bu da N'den M'ye geçişleri yazdık. Ve K'dan M'ye kırk var. K'dan M'yi şöyle çizersiniz değil mi? İkisinden de alttan çizer ortaya koyarsınız bir kırkı. Devre nasıl hale geliyor? Bak, yavaş yavaş. Burası K'ydı, unutmayalım. Sonra M'den L'ye seksen var. Yanına yazıyoruz. M'den L'ye seksen. Sonra bir M L arasında seksen daha var. O zaman yine M L arasını yazıyorum seksen. En son aralıkta da K'dan L'ye bir on beş var. Getirdik. Yazdık.
Bu devre aslında bu devreymiş. Şimdi artık çözmesi çok kolay bizim açımızdan. En içten başlayarak en dışa doğru yavaş yavaş böyle zincir gibi çözüyoruz. yirmi ile yirmiyi yapıyoruz. dört yüz bölü topladık kırk, on. Şimdi devam edelim. Yine devreyi şöyle açık açık yazalım da güzel anlaşılsın. otuz, on bulduk. Alt tarafta bir kırk var. Yan tarafı da çözümleyelim arkadaşlar. Burada da seksene seksen var değil mi? Şimdi bir tanesi bölü kaç tanesi yapmak burada işimize yarayacak. Çünkü niye? seksen çarpı seksen bölü seksen artı seksen yine kırk yapacak ama sıkıntı yok. O zaman bir tanesi bölü kaç tanesi deyip kırk yapabiliriz. Burası da ne oldu? kırk. Altta bir kaçımız var? on beş bak. Şunu unutmayalım. Hep gözden kaçar o en son. Yani geldik devam ettik. otuz artı on kırk yaptı. Devre nasıl oldu? Tek tek çiziyorum ki üst üste karışmasın diye. Altta kırk, yanda kırk, en altta da bir on beş var. Yine şunu unutmayalım. kırk ile kırkı yaptık. Yine bir tanesi bölü kaç tanesinden eşit olduğu zaman bunu yapıyorum. Unutmayın. Eşit değilse çarp topla böl yapıyorum. yirmi yaptı. Üst kat ne oldu? yirmi ile de kırkı topladık hadi. Bir kez daha devam ettirmeyelim. altmış. Alt tarafta da on beş var. Geldik çarptık. altmış çarpı on beş bölü altmış artı on beş kaç? yetmiş beş. İşlemi sadeleştiriyorum. on beşi yetmiş beşe böldüm. Burada beş kaldı. üç kaldı pardon. altmışı üçe böldüm. yirmi on. Devrenin eşdeğer direnci yirmi olmuş. Karışık gibi görünmesin. Şu devredeki bu kısmı çözdükten sonra zaten olayımız bitiyor. Ben sadece detaylı bir şekilde anlaşılsın diye tek tek yazıyorum. Yoksa bütün hepsini bunun üstünde de gösterebilirim. Ama karışmasını istemiyorum.